Merhaba arkadaşlar, Marvel No beş kanalına hoş geldiniz. Geçen karşı cinsi etkilemenin beş yolu videosunda yapılan ankette açık ara farkla videonun devamı gelsin mi sorusuna evet cevabı vermişsiniz. Ve biz de sizin isteğinizle videonun devamını çekiyoruz ve karşı cinsi kendinize aşık etmenin beş yolu. Bir ortama girildiğinde bakışların kendisine yöneldiğini fark etmek herkesi mutlu eder. Bu tuhaf bir durum değil, emin olun. İlişki durumu ya da yaşa göre hiç kaybolmayan bu beklenti insanın kendine güvenini güçlendirir. Hepimiz karşı cinsin bizi onaylamasını, bizim karşı konulmaz bir cazibeye sahip olduğumuzu kabul etmesini bekliyoruz. Çünkü yetiştiriliş tarzımız bize bunu öğretiyor. Hatta çoğu insan cazibesiyle kendi cinsinden olanları da hasretten çatlatmak için büyük bir arzu duyuyor. Dediğimiz gibi bunlar normal şeyler. Bu beş taktiği uygulayarak mıknatıs gibi bir çekiciliğe kavuşabilirsiniz. Kim oluyorsan ol, ilk selam veren sen ol. Utangaç olmayın. Özellikle içinde bulunduğunuz mekanda kendi başlarına bekleyen insanlara hiç çekinmeden yaklaşın ve onlara sadece merhaba deyin. Karşınızdaki kim olursa olsun mutlaka içinden nihayet konuşacak biriyle karşılaştım diyeceğinden emin olun. Liderlik etmekle aranız iyi midir? Değilse neden korkuyorsunuz? Reddedilmek? Peki şimdiye kadar selam verdiğinizde kaç kere reddedilmiş olabilirsiniz ki? Eğer kabullenebileceğinizden daha fazla reddedilme yaşadıysanız emin olun bu güven eksikliğinden kaynaklanıyor. Eğer kendinize inanırsanız güven peşinden gelecektir ve reddedilme korkunuz ortadan kalkacaktır. Görünüşünüze özen gösterin. Elbette hiçbir kitap kapağına göre değerlendirilmemeli. Ama herkes kitapları kapağına göre değerlendirir. Bu yüzden kendinize gösterdiğiniz önemi dışınıza yansıtın ve saç stilinizden ayakkabınıza kadar birçok detayı karşı cinsin beğenmesine sunun. İlk kez karşılaştığınız bir insanın sizin hakkınızda bir düşünceye ulaşması sadece üç saniye alıyor. Bu yüzden iyi görünmek için zamansızlık ve yoğunluk gibi bahanelere sığınmamanızı öneririz. Gülümseyin ama Gözlerinizin içiyle güldüğünüzde kendinizi bir iletişime açmış olursunuz. Çünkü bu otantiktir, canlıdır. Yapay bir gülümseme ise sizi iletişime tamamen kapatacaktır. Karşı cinsi etkilemek istiyorsanız onlara nasıl gülümsediğinize de dikkat etmenizi öneririz. Onun konularını konuşun. Onun ne anlattığını ilgiyle dinleyin ve anlattıkları üzerine düşüncelerinizi açıklayın. Bir süre sadece o ne konuşmak istiyorsa o konu üzerine eğilin ve sohbeti zenginleştirin. Siz de karşınızdakinin sizi içtenlikle dinlediğini ve sizin için önemli şeyler hakkında konuştuğunu fark ettiğinizde mutlu olmaz mısınız? Pozitif olun. Kötü anlarınızın içinde çalkalanıp durmayın. Kendinizi suçlu ya da utanç içinde hissediyorsanız, bu çevrenizdekilerle aranıza kara bulutların girmesine neden olur. Bunun yerine kötü anlarınızı nasıl olumlu bir sonuca bağladığınızı anlatın. Çevrenizdekilerin sizden esinlenmek isteyeceğini göreceksiniz. Mutlu düşünceler mutlu enerji yaratır. Mutlu enerji de sizi çekici ve karşı konulmaz kılar. Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.